Merhabalar, Fitol kanalıma hoş geldiniz. Ben Personal Trainer Kadir Demircioğlu. Bugün sizlere özellikle bayanların genel problemi olan arka kol kısmımızı hem sıkılaştırmaya hem güçlendirmeye yönelik egzersizler göstereceğim. Hazırsanız ilk egzersizle başlayalım. Herhangi bir direnç bandıyla zorluk seviyesini size bırakıyorum. Renklerine göre zorluk seviyelerini seçebilirsiniz. Terabandımı aldım. Kolumu dik açıda tutuyorum. Tam dirsek tavana bakacak şekilde terabandımın ucundan kavradım. Yukarı doğru itiyorum yavaşça, nefes verdim. Yavaşça indiriyorum. Ve 20 tekrar olarak başlıyoruz. 2, 3, 4, 5. Burada bir dikkat etmemiz gereken diğer husus, tepe noktaya geldiğim zaman arka kolu olabildiğince sıkmaya çalışıyorum ki hareket daha efektif olsun. İki tane daha yapacağım. 1 ve 2. Ve diğer koluma geçiyorum hemen. Aynı şekilde terabandın uç kısmından kavradım. Dirsek tavana bakacak şekilde yukarı doğru itiyorum ve tepe noktada sıktım arka kolu, indirdim aşağı. Kafamdan ne kadar çalıştırdığım kas grubunu düşünürsem, onu kasmaya çalışırsam o kadar fazla verim alırım. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Hangi kas grubunu çalıştırıyorsanız çalıştırın. Kafamda orayı canlandırmam gerekiyor. Orayı daha fazla sıkmaya çalışmam gerekiyor. 3 tane daha yapacağım. Evet ve bu kolu da tamamlamış oldum. Şimdi geçiyorum diğer egzersizime. Dizlerim üzerindeyim. Kollarım omuz genişliğinde. Yavaşça aşağı doğru indim. Dirsekler olabildiğince kapalı. Geriye doğru itiyorum. Nefes verdim. Tekrar aşağı doğru iniyorum. Dirsekler ne kadar kapalı olursa arka kollarınız o kadar daha iyi verim alacak, daha iyi sıkılaşacaktır. Yavaşça indim. Bunu 8 tekrar yapacağım.
Tepe noktada yine sıktım arka kolları. İki tane daha. 1 ve 2. Şimdi geldik üçüncü egzersizime. Bu sefer ayaktayım. Terabandına uç kısmına ayağımla baskı uyguladım. Göğüsüm yere bakacak, kalçam dışarıda. Dirsek gövdeye sabit. Arkaya doğru iteceğim. Burada isterseniz duvardan da destek alabilirsiniz. Önemli olan gövdenizin pozisyonu. Omuzlar geride, kamburunu çıkarmıyorsun ve karnı sıkıyorsun. 10 tekrar uygulayacağım. Ve diğer tarafa geçeceğim. Yine karnı sıktım. Omuzlar geride. Kambur durmuyorum. Dirsekler gövdeye bitişik. Ve 10 tekrar. Üçlü set kombinasyonunu tamamladım. Bunu ikinci turu tekrardan başlıyoruz en baştan. Dik açıda yaptım bir. Tamamladım. Geldim dirseklerimin üzerine, kollarımın üzerine. İkinci hareketimi yaptım. Tekrar yine 8-10 tekrar arası. <laughs> Üçüncü ve son hareket tekrar ayakta. Aynı şekilde göğüs yere bakarak bunu tamamladım. Total bunu iki tur yapmanızı istiyorum. İki tur yaptığınız zaman arka kolunuzun bütün kısımlarını efektif şekilde çalıştırmış olacaksınız. Tabii ki şunu unutmamakta fayda var. Sıkılaşmanızı ne kadar efektif iyi olmasını istiyorsanız bununla birlikte iyi bir diyet, iyi bir antrenman, kardiyo programını da uygulamanız gerekiyor kalıcı sonuçlar için. Nasıl kilo veririm adlı videomu da kanalımdan takip edebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.